Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayşe Abla. Haftalık yorumlarınızla karşınızdayım. İkizler ve Yengeç burçları, hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söylüyor. Daha doğrusu benim hislerim neler söylüyor diyeceğim. Ay ve yorumlarınıza başlayacağım. Öncelikle İkizler Burcu kardeşlerim. Sağlık, canlılık, bereket kartın. Yani sağlıkla ilgili bir sorun varsa bunun bu hafta olumlu sonuçlarını alabilirsin. Ufak tefek sağlık sorunları ile ilgili bir hastaneye gidiş gelişin olabilir. Kendinle ilgileneceğin, işte bir genel kontrol için gideceğin bir hafta olabilir. Bazı durumlarda elin kolun bağlı kalmış, ne yapacağını bilemez hale gelmişsin. Canını sıkan bazı olaylar oluyor. Kendi içinde bunları düşünüyor olabilirsin. Eşinden şüpheleniyorsundur, partnerinden şüpheleniyorsundur. Acaba beni kandırıyor mu? İşte bana yalan mı söylüyor? Bana işte beni aldatıyor mu? Vesvese ve kuruntu almışsın. Bu da karşındaki insana da bunları yansıtmadığın için duygusal olarak senin elin kolun bağlanmış, ne yapacağını bilemez bir hale sokmuş. İşte çok yakında, bu hafta çok yakında istediklerin, kafandaki soru işaretlerinin netlik kazanacağı, arzularının tamamlanacağı, sorularına cevap bulacağın bir hafta olarak karşına çıkacak. Sakin ol, öfke patlamalarından uzak dur. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfkeli olduğun zaman söylediğin kelimeler pişman olacağın sözlere dönüşebilir. Aman ha dikkat İkizler Burcu. Etrafında çekemeyen bir kadının varlığı, bir erkeğin varlığı huzursuzluk verebilir sana. İşlerine engel olmaya çalışıyordur. Yaşamına fazla müdahale etmeye çalışıyordur. Bunun varlığı sana huzursuzluk veriyordur. İşte bu insanı hayatından çıkarman gerekebilir. Bunun için biraz zorlanabilirsin. Maneviyatının güçleneceği, manevi duygularının yoğunlaşacağı bir hafta İkizler Burcu. Geçmişe özlem duyabilirsin, aileye, çocuklara, çocukluk arkadaşlarına, işte doğup büyüdüğün yerlere özlem duyabilirsin. Hatta gidip görme arzusuyla dolu olabilirsin. Özellikle gurbette olan ikizler kardeşlerimiz. Hedeflerinde enerjinin farkında ol. Ne yapmak istediğine karar ver. Karamsarlıktan çık, biraz silkelen kendine gel diyebilirim. Bir teklifle karşılaşabilirsin. Hatta birbirine bağlantılı iki teklif alabilirsin. Bu tekliflerin ikisi de eşdeğer. Biri bir tık daha iyi. Bu işle ilgili bir teklif olabilir. İş yerini değiştirebilirsin, iş yerinde kalabilirsin. Yahut bir evlenme teklifi almışsındır. Başka bir insandan daha teklif almışsındır. Biraz böyle kararsızlık içinde kalabilirsin. Duygularınla değil mantığınla hareket et. Kendin için en hayırlısı hangisi bunu bulacaksındır. Duygusallık yoğun dediğim gibi. Biraz ruhunu aydınlat. Ruhun biraz kararmış İkizler Burcu.
Dinlenmeye ihtiyacın var. Maddi olarak biraz kafa karışıklığı yaşamış olabilirsin. Bir e, borç yüzünden mahkemelik olmuş olabilirsin. Bir tazminat davan vardır, bir nafaka davan vardır. Bunun sonuçları ile ilgili biraz kafa karışıklığı yaşamış olabilirsin. İşte bu hafta bunların çözümleneceği bir hafta. Çaresizlikten kurtuluyorsun. Sabrının karşılığını alacağın, çalışmalarının, mücadelenin karşılığını alacağın bir hafta seni bekliyor. Evet, maddi yönden biraz zorlanma, biraz sıkıntı olsa da bunları kısa zamanda yakın çevrenden güçlü bir erkeğin varlığıyla inşallah halledeceksin İkizler Burcu. Aile büyüklerinden, kayınvalide, anne, <clears throat> eş, biraz sıkıntısı olabilir, bir rahatsızlığı olabilir. Bunun rahatsızlığıyla ilgili bir hastane, dediğim gibi işiniz olabilir, bir genel tedavisi, ufak bir ameliyat gündeme gelebilir. Rabbim şifa versin. Eğitim alanında olan, memuriyette olan İkizler Burcu kardeşlerim, başarı merdivenlerini yavaş yavaş çıkacaksınız. Bulunduğunuz yeri değiştirebilirler. Daha rahat, daha imkanı bol bir yere geçme durumunuz var. Kendini tanı, ne yapmak istediğine karar ver. Olumlu düşün. Bu hafta sana olumlu gelsin diyorum. Rabbime emanet ediyorum sizi. Evet sevgili Yengeç Burcu. Hadi bakalım bu hafta size nasıl gelecek sevgili yengeçler. Sevgili yengeç, biraz böyle karman çorman başlamışsın haftana. Yani böyle kafanda bir sürü proje ve plan, ee, bir sıralama mı yapamadın? Hepsi mi birbiri üstüne geldi? İşte yavaş yavaş böyle hangisini yetiştireceğim, hangisini yapsam telaşın olabilir. Biraz kolay gelsin diyeceğim. Bir ev alma durumun söz konusu olabilir. Bir evle ilgili güzel bir haber gelebilir. Bir miras olabilir, bir ev değişikliği gündeme gelebilir. Ya da aile içinde bu konuşuluyordur, konuşulacaktır. Bununla ilgili bir e, konuşma var ve bolluk bereket geliyor. Yani bir değişim size iyi gelecektir. Kısa bir seyahat gündemde. Günübirlik bir seyahate çıkabilirsin. İş seyahatin olabilir bu. Gideceğin seyahatin arkasından oldukça rahatlamış ve mutlu şekilde döneceksin sevgili Yengeç Burcu. Hedeflerinde e, enerjinin farkında ol ve kişisel ifade, yani karşındaki insandan ne istiyorsan net bir şekilde bunu belirt. Karşındaki insan da aynı şekilde duygularını sana yansıtacaktır. Kafa karışıklığından kurtulursun.
Eski eşler, ayrılmış, bitmiş bir ilişkinin müdavimleri, bir ağız tartışması olabilir. Karşı taraf yeniden birleşmek isteyebilir. Bunun tartışması olabilir. Ya da kızı veya oğlu olan Yengeç burcu kardeşlerim, işte bir tartışma olabilir. Evladının bir ilişkisi bitmiştir, boşanma sürecindedir. Karşı tarafla biraz sıkıntılı dönem yaşayabilirsiniz. Sırt ve omuz ağrıları olabilir. Omuzlarda tutulma, özellikle kollarda, dirseklerde ağrılar gündeme gelecek. Ee, kafa karışıklığı var. Yani böyle bu kafa karışıklığı dediğim gibi peş peşe peş peşe düşüncelerin artık böyle yapılmamış, hepsinin yığılmış, içinden çıkılmaz bir hale gelmesiyle hangisini nasıl yapacağım, nasıl zamana yetiştireceğim derdi içinde olabilirsin. Yengeç burcu bayanı, karın bölgenle ilgili ufak bir rahatsızlık yaşayabilirsin. Yumurtalıklarınla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsin. Bir gözyaşın var. Bu gözyaşı akıp gitsin, bitsin artık lütfen. Kendini tanı, enerjini yoğunlaştır. Sezgilerinin kuvvetli olacağı bir döneme gireceksin. Aşk hayatında da sürpriz gelişmelere hazırlıklı ol diyorum. İnşallah. Bir mutluluk var, bir kutlama var, sürpriz bir gelişme olabilir. Uzun zamandır görmediğin bir insana kavuşabilirsin, hasretin gelebilir. Bu da seni oldukça mutlu edecektir sevgili yengeç kardeşim. Dişlerle ilgili, <coughs> diş etleriyle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Allah şifanızı versin diyorum. Sizleri seviyorum. Güzel bir hafta geçirin. Mutlu bir hafta geçirin. Ha, bu arada şaşırmış ikizler de demiş olabilirim, ikizlere yengeç de demiş olabilirim. Dediysem de affola. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan da bana ulaşmak isteyen kardeşlerim ulaşabilir. Buradan da bunu duyurmak istiyorum. Hayırlı haftalar, bol gülücüklü, sağlıklı, bereketli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sizleri kokulu kokulu öpüyorum.